Anabolic Beats.
0-0. Mert arkadaşlarının biraz daha orta alana doğru hareketlenmesini istedi. Zira ön alanda 4 Galatasaraylı futbolcu vardı. Şimdi Crivelli'ye, Crivelli kafayla Visca. Edin Visca topla hareketi, ceza alanı sağ yan çizgisiyle sağ taç çizgisinin ortası. Visca yerden çevirdi kale sahasını. Son anda araya giriyor. Galatasaray'da Lemina'dan kritik bir hamle daha. Galatasaray hızlı çıkıyor. Belhanda girdi Başakşehir yarı alanına. Belhanda sağ kanada Feghouli'ye. Feghouli ceza alanı sağ yan çizgisi üzeri. Yaptı ortaya, arka direğe doğru Saracchi ve Ömer hareketlenmişti ama top hızlı out. Sofyan Feghouli de takım arkadaşlarına kızıyor. Bunu tahmin etmeniz gerekirdi diye bu pası eliyle anlatıyor şu anda. 32. dakikadayız. Lemina'nın iki kritik müdahalesi var sevgili dinleyenler. Lemina bugün Galatasaray'da Donk'la birlikte stoperde görev yapıyor. Bir kez daha radyolarını yeni açan dinleyicilerimiz için hatırlatalım. Skor 0-0. Mert kale vuruşunu kullandı. Epureanu ile paslaştı. Epureanu geriye doğru tekrar Mert'e. 33. dakikaya giriyoruz. 0-0 devam ediyor mücadele. Tekrar birlikte olacağız.
Antalya'da da 0-0'lık eşitlik vardı. Gaziantep'te hemen düzeltiyorum. 0-0'lık eşitlik vardı. Bakalım bir değişiklik var mı Cüneyt Kıran?
Tansu Polatkan, skor aynı 0-0 devam ediyor. 32. dakikanın içindeyiz. Bir oyun tarzında da çok değişiklik yok. Daha çok bir orta saha mücadelesi izliyoruz. Sadece yaklaşık 2 dakika önce Maxim'le